Gençler selamlar, ben SML Matematik İsmail Hocanız. TYT Matematik ilk 12 kampında arkadaşlar bugün artık üslü ifadeler konusunu sizinle birlikte bitiriyoruz. Çözüyorum, testini çözeceğiz çünkü ve artık kampımızda da ilk 12 kampında son günlere doğru yaklaştık arkadaşlar. Hemen arkasından da problemler kampına geçeceğiz. Bu kitabımızdan açıklama kısmında linki var, alabilirsin. İstersen açıklama kısmında ücretsiz PDF de var. Bunu indirerek telefonundan, tabletinden veyahut çıktısını alarak da benimle birlikte ilerleyebilirsin. Artık adım adım sonlara doğru yaklaşıyoruz. Sen de geç kalma. Sınava şu an sanki böyle 9,5-10 ay var gibisinden düşünüyorsun ama emin ol zaman çok ama çok hızlı geçecek. Zaman acımasızdır arkadaşlar ve son 1,5-2 ay kaldığında bugünleri hatırlayıp da iç geçirmemeni istiyorum senden. Hazırsan lafı fazla uzatmayalım, geçelim dersimize. Evet, ilk soruya beraber bakalım. X, Y, Z ve T pozitif tam sayılar olarak verilmiş bize. Daha sonrasında 3'ün kuvvetleri var burada. Çeşitli çeşitli kuvvetleri var. 3'ün 6. kuvveti, 7'y'nin kuvveti, 3z'nin kuvveti. Bunları toplayınca 3t'nin kuvvetine eşit oluyor ki t en az kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada şunu düşünmemiz gerekiyor bizim. Şimdi ben hocam bunları böyle 3'ün bir kuvveti, farklı bir kuvveti, farklı diğer bir kuvveti, bunlar toplanınca acaba nasıl ben 3'ün bir kuvvetini elde ederim? Sonuçta toplanıyor bunlar, çarpılmıyor ki. Şimdi hemen şöyle düşüneceğiz. Hocam burada eğer ki 6x 7y'ye, bu da 3z'ye eşit olursa, ki en az kaçtır dediğine göre ben burada x'i, y'yi, z'yi büyüttüğüm zaman otomatikman ne olacak? T de büyüyecek. O zaman ben bunun en küçük değerini bulayım. Yani 6, 7 ve 3'ün en küçük ortak katını bulalım ki 42'dir. Değil mi? 42'dir. Peki o zaman x kaç olur mesela? Hocam x 7 olur. Bu 6 olur. Bu da tabii ki 14 olur. Böylelikle ben artık şunu yazabilirim. 3 üzeri 42 artı 3 üzeri 42 artı 3 üzeri 42. Kaç tane 3 üzeri 42 var burada? 3 tane. O zaman 3 çarpı 3 üzeri 42'dir bu. Ki bu da 3 üzeri t'ymiş. O halde bunun kuvveti 1 ya. Artık sorunun devamını sen gayet iyi biliyorsun. Şu ikisini çarparsak 3 üzeri 43 yapar. Bu da 3 üzeri t ise eğer t'nin en az değeri artık karşımızda 43 olarak görünür. Doğru cevap B şıkkında verilmiştir sevgili gençler. Güzel bir soruydu, tatlı bir soruydu. Bu sorun nerelerde karşınıza çıkar? Arkadaşlar bu sorun MSÜ'de de, TYT'de de ve hatta ve hatta AYT ilk 10 soru dediğimiz kısımda da karşına çıkabilir, haberin olsun.
Devam edelim. YouTube platformunda sırasıyla matematik ve biyoloji anlatan İsmail ve Semih arasında aşağıdaki konuşma geçmiş. Semih demiş ki izlenmeler nasıl gidiyor hocam? İsmail de buna karşılık diyor ki her ay bir önceki ayın 1,5 katı kadar izleniyor videolar. Nisan ayında toplam 1 milyon izlenmiş. Semih diyor ki o halde Ekim ayında A üzeri B kadar izlenecek. Müthiş bir sayı demiş. Yukarıda verilen konuşmaya göre A artı B toplamı kaçtır diye soruluyor bize. Şimdi 1 milyon izlenmiş ya, ben 1 milyonu böyle 6 sıfırlı biçimde <laughs> yazmayayım. 6 sıfırı atalım. Pekala, nasıl yazarız? Hocam 10 üzeri 6 diye yazarız. Değil mi? Hatta bunu da 2 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 6 diye yazmayı sen bir matematikçi olduğun için biliyorsun. Pekala. Şimdi bu ne zamanki izlenme? Nisan. Şimdi Nisan'da şöyle yazalım hatta güzelce derli toplu olsun. Nisan dedim. Nisan'dan Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül ve Ekim. Tamam. Şimdi bize Ekim'de sorulduğu için Ekim'de bitirdim. Nisan'da ne kadar izlenmişti? 2 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 6. Şimdi Mayıs ayında ne kadar izlenecek? Hocam 1,5 katı kadar. 1,5'u nasıl ifade edersin? 1,5'u yine bir matematikçi olduğun için 1,5 diye yazma da 3 bölü 2 diye yazalım. Kabul mü? O halde çarpı 3 bölü 2 kadar izlenir. Bu Mayıs ayındaki artık. Yani şuranın tamamı Mayıs. Bak şu Mayıs ayındaki izlenmedir. Tamam mı? Eğer sen Mayıs ayındaki izlenmeyi yine 3 bölü 2 ile çarparsan bu sefer Haziran ayındaki izlenmeyi elde etmiş olursun. Yine çarpı 3 bölü 2 dersen Temmuz. Yine çarpı 3 bölü 2 dersen Ağustos. Çarpı 3 bölü 2 dersen Eylül ve çarpı 3 bölü 2 dersen Ekim'i bulmuş olursun. Güzel. Şimdi hocam o halde şuraya bakıyorsun 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 2'nin çarpımı paydadaki 2 üzeri 6'yı gösterir mi bize? Evet gösterir. O halde ben bunu şöyle yazıyorum. 2 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 6 çarpı yukarıdaki 3'lerin çarpımı 3 üzeri 6, aşağıdaki 2'lerin çarpımı 2 üzeri 6 ve burada hem payda hem de payda da 2 üzeri 6'ların oluştuğunu görüyorsun. 3 üzeri 6 ile 5 üzeri 6'nın çarpımı da 15 üzeri 6 yapar hocam ki bu da a üzeri b'ymiş zaten. A ile b'nin toplamı sorulduğuna göre artık a 15'tir, b de 6'dır. Toplamları da bize 21 yani B şıkkını verir diyeceksin. Tamam. Geldik çözüyorum 3'e. İnternet üzerinden yapılan 6 turluk bir yarışmanın ilk turuna 3 milyon kişi katılıyor. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların %40'ı eleniyor. Sadece kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura katılıyormuş. Şimdi 3 milyonu 3 çarpı 10 üzeri 6 biçiminde ben gösterebilirim.
6 turluktu bu yarışma. <clears throat> Ve her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların %40'ı eleniyor. Ama bir kere %40'ı eleniyorsa %60'ı devam ediyordur. Ki %40'ı ben 40 bölü 100 diye yazarsam 2 bölü 5'i eleniyorsa 3 bölü 5'i bu yarışmada kalıyor diyebilirim. Şimdi birinci turda katılanlar bunlar. İkinci turda yarışmaya kazananlar bunun 3 bölü 5'idir o halde. Çünkü katılanların 3 bölü 5'i bir sonraki tura devam ediyor. Üçüncü tur, dördüncü tur, beşinci tur ve altıncı tur dedim. Tamam, olay bu. Pekala, 6. turun sonunda kalan yarışmacı sayısı soruluyor. Kalan yarışmacı sayısı bu 6. tura katılanların sayısı. Kalanları nasıl bulacağız hocam? Hocam kalanları da şimdi 6. turun sonunda diyor ya. Bak, 1. tura katılan, 2. tura katılan, 3'e katılan, 4'e katılan, 5'e katılan, 6'ya katılan ve 6'dan sonra 6. turun sonunda elenenlerle beraber bunun da 3 bölü 5'i kalmıştır. Güzel. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 5 var, 6 tane 3 var. 3 çarpı 10 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 6 çarpı hatta bölü 5 üzeri 6 dedim. Burada 10 üzeri 6 ile 5 üzeri 6'yı sadeleştirecek olursan bu bize neyi verecektir? 2 üzeri 6'yı verecektir. 3 ile de 3 üzeri 6'yı çarparsan, ya da çarpmayalım, 3 çarpı 3 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 6 diyelim. Tamam. Şu ikisini çarptığın takdirde ne bulursun? 6 üzeri 6'yı. Hocam bir de çarpı 3 var. Demek ki 3 çarpı 6 üzeri 6 bunun yazımının en kısa hali. Dolayısıyla cevap da C şıkkında verilmiştir dersin gönül rahatlığıyla. Devam edelim dördüncü çözüyorumla. İki mercekle çalışan mikroskoplar nesnelerin görüntüsünü merceklerin büyütme oranlarının çarpımı kadar büyük gösteriyor. Örneğin merceklerinden birinin büyütme oranı 5 kat, diğerinin büyütme oranı 4 kat olan iki mercekle çalışan bir mikroskop bakılan nesnenin görüntüsünü 20 kat büyük gösterecektir. Büyüklüğü 1,03 çarpı 10 üzeri eksi 3 mm olan bir nesnenin görüntüsü, büyütme oranları 20 ve 150 kat olan iki mercekli bir mikroskopla kaç milimetre görünür diye sorulmuş. Yani ben 1,03 çarpı 10 üzeri eksi 3 ile neyi çarpacağım? Abi 20 kere 150. 20 çarpı 150'yi benim çarpmam gerekiyor. Ki 1,03 çarpı 10 üzeri eksi 3, 2 kere 15 30 yapar, sonuna da 2 tane 0 eklersin. Yani 3000'i mi çarpacağız? Şimdi öncelikle şuradaki 3 0 bize neyi temsil eder? 3 çarpı 10 üzeri 3'ü. Burada 10 üzeri eksi 3'ümüz var. Burada da 1,03'ümüz vardı. Şununla ben şunu sadeleştirebilirim. Geriye sadece 3 ile 1,03'ü çarpmak kaldı. 3,09 da bize cevabı verir. Cevap C şıkkında verilmiştir dersin. Ya hocam bu çok basit olmamış mı? Yani basitliğiyle zorluğuyla ilgilenme. Çünkü sınavda çıkmış bir soru. Hatta bunun daha basit versiyonu.
Sınavda çıkmış bir soru. Tekrar ediyorum, sınavda çıkmış bir soru. Sen bunlara takılma ya. Yani bu hoca da kolay sordu, bu hoca da kolay çözdü deme. Bu soru sınavda çıkmış bir sorunun bir tık daha zorlaştırılmış versiyonu. Eğer sen buna kolay diyorsan kardeşim sen çoktan olmuşsun. Direkt hiç kampa mampa gerek duymadan sınava girebilirsin. Eyvallah. Evet, devam edelim bir diğer sayfamızda çözüyorum, 5'teyiz. Üslü sayılar konusunda çalışan Aslı a üzeri x ifadesinin eşitini defterine yanlış bir şekilde not ediyor. Ve konunun bu kısmını da bu şekilde öğreniyor. Yanlış şekilde not alıyor ve konunun bu kısmını yanlış biçimde öğreniyor. A üzeri x normalde nedir? Hocam a üzeri x normal şartlar altında şudur. A çarpı a çarpı a çarpı nokta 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 çarpı a dersin. Burada x tane a'nın çarpımıdır normal şartlar altında ama bu toplamıdır diye öğreniyor. Doğal olarak x tane a'nın toplamını da a çarpı x olarak yazıyor. Şimdi şuradaki işlem, bak şuraları görme. Şu işlem evet kesinlikle buna eşit, doğru. Ama bu Aslı vatandaşımız bunu bu şekilde öğrendiği için doğal olarak bunu da bu şekilde öğreniyor. Pekala, 2 üzeri 8 çarpı 4 üzeri 4 işleminin sonucunu defterine aldığı nota göre bulan Aslı doğru sonucun kaç katını hesaplamıştır? Şimdi 2 üzeri 8 tamam cepte. 4 üzeri 4 de 2'nin karesinin 4. kuvvetidir. Yani aslına bakarsan 2 üzeri 8 ile 2 üzeri 8'in çarpımını hesaplamak istiyoruz normal şartlar altında ve bu da 2 üzeri 16'yı verir bize, bu doğru sonuç. Yani bulmamız gereken sonuç buydu. Ama Aslı nasıl bulmuştur peki? Şimdi 2 üzeri 8 Aslı nasıl algılıyor? 2 kere 8 diye algılıyor hocam. 4 üzeri 4'ü de 4 kere 4 diye algılıyor. Burası ne? 16 yani 2 üzeri 4. Burası da 16 yani 2 üzeri 4. Aslı 2 üzeri 8'i bulmuş. Doğru sonuç buydu. Aslı'nın bulduğu bu. Kaç katıdır diye sorulmuş. O zaman ben kaç katıdır diye soruyorsa Aslı'nın bulduğunu doğru sonuca bölerim. 8'den 16'yı çıkarırsam eksi 8'i bulurum. 2 üzeri eksi 8 de bize cevabın ta kendisini verir diyebiliriz. Yani cevap E idi. Geldim 6'ya. Her katında 128 metrekare alana sahip ikişer daire bulunan bir apartmanda 16 tane kat var. 16 kat varsa bu bize 32 daireyi temsil eder. Her biri 128 metrekare ise toplam 32 çarpı 128 metrekare kadar bir daire var bu binada.
Bu projede her 1 metrekare alan için 64 kilo demir kullanılıyor. Yani 32 çarpı 128 çarpı 64 kilogram kadar bir demire ihtiyacımız var toplamda. Ve diyor ki 1 ton demirin fiyatı 16.000 TL. Şimdi 1 ton demek 1000 kilogram demek. 1000 kilogram demir 16.000 TL ise o zaman 1 kilogram demir 16 TL'dir diyebiliriz. Bu kadar kiloya ihtiyacımız vardı bizim. Yani bu kadar kilo demir kullanılacaktı. Bunun da fiyatı 16 ise kilosu, toplamda şu kiloyu silerim artık. Bu kadar TL'ye ihtiyacımız vardır diyebiliriz. Bittiğinde, proje bittiğinde apartmanda kullanılan demirlerin maliyeti kaç liradır diye sorulmuştu. Cevap bu. Peki bunu nasıl elde ederiz? 32 dediğimiz sayı 2 üzeri 5'tir. 128 2 üzeri 7. 64 2 üzeri 6'dır ve 16 2'nin 4. kuvvetidir. Bunları çarparsam tabanları 2 olduğu için üstlerini toplayacağız sadece. 4, 6 daha 10, 17 ve 22 gelir. Yani cevap 2 üzeri 22'nin ta kendisi olmalıydı. 6'nın cevabı 2 üzeri 22 dedik. Bir yerde hatamız var mı diye kontrol ediyorum. Çünkü cevaba burada A demişiz. Hemen kontrol ediyoruz hatamız olup olmadığını. 128 metrekare alana sahip ikişer daire vardı. Dolayısıyla 16 tane kat varsa toplam 32 daire vardır dedik ve bu 32 daire ile her biri 128 metrekare olan daireyi çarptık. Toplam alanımızı bulduk. Toplam alanla 1 metrekare alan için 64 kilo demir kullanılıyorsa bunu 64 ile çarptım. Toplam kullanılması gereken demiri bulduk. 1 ton demir yani 1000 kilo 16.000 TL ise 1 kilosu 3'er 0 sildik ve 16 liradır dedik. Bunu da 16 ile çarpacağız demiştik. Bu 2 üzeri 5, bu 2 üzeri 7, bu 2 üzeri 6, bu da 2 üzeri 4 olduğuna göre 4, 6 daha 10, 17, 5 daha 22 yapar. Doğru cevap E seçeneğinde verilmiş arkadaşlar. Umarım hatam yoktur. Umarım cevap anahtarı hatalıdır. Cevabımız burada E olacaktı diyebiliriz. Ve son sorumuz artık. Diyor ki bize bu kümede bulunan, bize bir küme vermiş. Küme 7 elemanlı. Bu kümede bulunan 6 eleman, yani bunun 7 tane elemandan 6 tanesi aşağıda verilen kutuların içine birer kez yazılarak üslü ifadeler oluşturulmuş ve bu ifadelerin eşitliği sağladığı görünmüş. Yani birini tabana, birini tabana, diğerini kuvvete yani üsse yazdığımız takdirde burada 2, 6 ve 3 oluşuyormuş. Pekala. Diyor ki bize buna göre 3 tane öncül var, ifadelerinden hangileri doğrudur diye de bir soru yöneltilmiş. Şimdi öncelikle şu kümeyi buradan bir koparalım arkadaşlar. Hemen şöyle kopyalayalım ve şuraya yapıştıralım. Ve artık böylelikle daha rahat işlem yapalım diyelim. Şunu şuraya yazdım. Tamam. Öncüller de görünsün. Şöyle.
Şimdi diyoruz ki gençler, neyi nereye yazarsam ne bulurum? Öncelikle mesela 1 bölü 36'yı buraya yazarsam, tamam mı? Normal şartlar altında 1 bölü 36'yı oraya yazdığım takdirde ne olur diye bir bakalım. Şimdi 1 bölü 36 nedir? 1 bölü 6'nın karesi, yani 6 üzeri eksi 2'dir. 6 üzeri eksi 2'nin eksi 1 bölü 2. kuvvetini alırsam eksiler gider, 2'ler gider, 6 üzeri 1'den 6'yı buluruz. Dolayısıyla ben buraya eksi 1 bölü 2 yazacağım. Yani 1 bölü 36 ve eksi 1 bölü 2'yi kullanmış olduk böylelikle. Devam. 2'yi nasıl elde edebilirim? 2'yi. Mesela 1 bölü 2'nin eksi 1. kuvvetini alırsam, değil mi? Şöyle 2'yi buluruz. Demek ki artık bunları da kullandık. Artık başkasını kullanamam. 1 bölü 8, 1 bölü 81 ve eksi 1 bölü 4 kaldı. 1 bölü 81'i buraya ve eksi 1 bölü 4'ü de buraya yazacak olursam 81, 3 üzeri 1 bölü 81, 3 üzeri eksi 4'tür. Bunun eksi 1 bölü 4. kuvvetini aldığım zaman 3 geldiğini de görürsün. Demek ki eksi 1 bölü 4'ü ve 1 bölü 81'i de kullandık. 1 bölü 8 burada kullanılmayan sayıymış. Sarı kutulara yazılan sayıların en büyüğü 1 bölü 81'dir denilmiş. Biliyorsun ki 1 bölü 2, 1 bölü 36 ve 1 bölü 81'in tamamı basit kesir ve payda ne kadar büyürse, pay kısımları aynı ya, payda ne kadar büyürse sayı o kadar küçülüyordu. Dolayısıyla en büyüğü 1 bölü 81 değil, en küçüğü 1 bölü 81'dir. Birinci öncülümüz böylelikle patlamış oldu. Yeşil kutulara yazılan sayıların çarpımı eksi 2'nin eksi 3. kuvvetidir demiş. Şimdi şu 2 üzeri eksi 1'dir. Şurası 1 bölü 36, sarı kutulardan bahsediyoruz değil mi? Tamam, o zaman şöyle yazalım. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 36 çarpı 1 bölü 81'den bahsediliyor. Buraya ben 1 bölü 2 yazabilirim. 1 bölü 2 yazdım. 1 bölü 36'ya 1 bölü 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi yazdım. Çarpı 1 bölü 81'de 1 bölü 3 üzeri 4'tür. Bunları çarparsam 1 bölü 2'nin küpü çarpı 3 üzeri 6 gelecektir. Gerçi bize yeşil kutuları sormuş. Biz sarı kutuları hesaplıyoruz. Ne kadar GG değil mi? Pekala, yeşilleri hesaplayalım. Eksi 1 çarpı eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 4 dedik. Bir kere bunların çarpımı eksi eksi şunlar artı yapacağı için negatif olacak. Eksi 1 bölü 8 olacak hatta cevabımız. Bu da eksi 2'nin eksi 3. kuvvetidir. Çünkü eksi 2'yi yan yana 3 defa çarparsan eksi 8'i ters çevirmek için de eksili kuvvetini alırsın. Böylelikle eksi 1 bölü 8 elde etmiş oluruz. Yani ikinci öncülümüz doğru. Kutulara yazılmayan sayı 1 bölü 8'dir. Onu zaten ilk başta bulmuştuk. Bu da doğru. O halde doğru cevabımız 2 ve 3 olacaktı. Yani cevabımız E şıkkında verilmiş sevgili gençler.
Ve artık böylelikle bu sorumuzla beraber köklü ifadeler konusuna da geçebiliriz. Bir sonraki gün gelecek bunun videosu da arkadaşlar. Lütfen eksiksiz biçimde sorularınızı çözün. Lütfen eksiksiz biçimde kampa devam edin arkadaşlar. Çünkü artık 16. günü de tamamladık. 17. güne geçiş yapıyoruz, haberiniz olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bol bol matematik çalışmayı unutmuyorsunuz. Zeminden zirveye Zeduva ile eğitim her yerde.